Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbil alemin. Son kısımlar kolay anlaşılıyor. Onun için üzerinde durmuyorum ben fazla.
Evet.
Evet. Ve fîme, yani ve fi kelimetin, değil mi?
Evet.
La yetebeyyenu aleyhi yarabun. Onun üzerinde i'rab ne olmuyor? Belli olmuyor. Yani atfun ala kavlihi fi i'rabil ismi. Yani yu'ab alen naşi, bu i'rabta yetişene, nahiv ilminde yetişene, i'rabı bilene nedir? Ayıptır. En yaktasira fîmâ la yetebeyyenu aleyhi i'rabı. Tamam mı? Üzerinde i'rab belli olmayan da ne yapmak? Kısaltma yapmak.
Kısaltmak.
Ona nedir? Ayıptır yine. Ve en tekule ve demesi fi gulamin mesela gulam da diyor ki min gulami Zeyd'indeki o gulamda mudafın diyor, bırakıyor.
Evet.
Tamam. Fe innel mudafı min haythu huve mudafun leyse lehu i'rabun müstakirrun. Yani onda sabit bir i'rab yok o mudafta. Mudaf olması haysiyetiyle. Kemalil faili ve nahvihi, efendime söyleyeyim, bu fail ve benzerlerinde vardır değil mi? Benzerler ne? Mislül mef'ulü vel mübtedei ve gayrihima mimma lehu i'rabun müstakirrun. Onlarda ne var? Sabit bir i'rab var.
İrab.
Ve inneme i'rabu ve i'rabul mudafi, mudafın i'rabı nedir? Bihasebi ma yedhul aleyhi. Üzerine dahil olana göredir. Yani mudafın amili neyse o amiline göre ne var? İrab alır.
İrab olur.
Minel avamili, değil mi? Amillerden. O üzerine dahil olan amillere göredir. Mislü ca'ani gulamu Zeydin ve ra'aytu gulame Zeydin ve merertu bi gulami Zeydin görürüz değil mi?
Evet.
Merfu, mensup, mecrur oluyor amillerine göre. Fessavab, doğru olan nedir? Sadece mudafın deyip bırakmasın gulam-ı Zeyd'inde. Doğru olan nedir? En yukarı denilmesi. O failun ev mef'ulun değil mi? Ev nahvu zalike. Mesela böyle mesela ca'ani gulam-ı Zeyd'inde fail desin. Ra'aytu gulame Zeyd'inde mef'ul desin. Merertu bi gulam-ı Zeyd'inde mecrur desin. Bi hilafın mudafilihi, mudafilihi hilafına fe inne lehu eylül mudafilihi i'raben mustakirren. Zaten mudafilihide ne var? Sabit bir i'rab var ve huvel cerru.
Kararlılık var.
Feyza kıyle mudafilihi, mesela mudafilihi denildiği zaman ulime ennehu mecrur, onun mecrur olduğu biliniyor. Ve yenbagî, bir de lazımdır en yeşteni ve sakınmak, sakınması el mu'ribu.
Muaribin değil mi? Evet, i'rabçının yani. Min en yakule demesinden fi harfin min kitabillahi teala, Allah-u Teala kitabındaki bir harf için innehu zaidun. Ona zahid demeden ne yapması lazım? Sakınması lazım.
Sıkılması.
Liyennehu yesbiku ilel ezhani. O zaman zihinlere geliyor ki enne zaide huvellezî lâ mâne lehu. Zahid sanki manası olmayan şeydir akla geliyor.
Evet.
Ve kelamullahi subhanehu münezzehun an zâlike. Allah'ın kelamında münezzehtir.
Evet.
Ey an en yekûne mimma lâ mâne lehu. Manasız olmaktan. Tamam.
Evet.
Liyennehu kullehu huden ve beyanun delle aleyhi kavlu azze ve celle. Çünkü Kur'an'ın bütün kelimeleri, harfleri hepsi nedir? Hidayet ve beyandır. Buna da Allah'ın azze ve celle şu ayet-i kerimesi delalet ediyor. Zâlikel kitâbu lâ raybe fî huden lil muttaqîn. Ha? Ve huden lin nâsi.
Evet.
Değil mi? Ve beyinatin ve huden minel furkâni. Ha? Tamam. Ve kad vaka'a hâzel vehm. Bu vehm ne oldu? Vakı oldu. Min enne zâide lâ mâne lehu. Zâid nedir? Manası olmayandır. Değil mi? Bu vehm diyor vakı oldu lil İmam Fahruddin Er-Razi rahmetullahi aleyhi. Tamam. Ondan diyor oldu. O ne demiş? Enne zâide lâ mâne lehu demiş. Tamam.
Evet.
Fekâlel muhakkikûne ala ennel muhmele. Muhakkikler dedi ki diyor ennel muhmele muhmel eylezî lâ mâne lehu, yani manası olmayan, değil mi? La yakau fî kelâmillâhi teâlâ. Allah-u Teala'nın kelamından olmaz. Vakı.
Vaki olmaz.
Lima merre min ennehu kulluhu huden ve beyanun. Çünkü onun hepsi nedir? Hidayet ve beyandır.
Evet.
Fe in kulte mimma sebete hâzel vehmu ma'a ennehu nakale min anil gayri, değil mi? Bu vehem nasıl diyor Fahrettin Razi'den sabit olur? Bununla beraber o gayrdan naklediyor. Tamam.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Kultu, ben de derim ki nisbetül muhakkikiyye, o muhakkik tabirinin nispet edilmesi ila kaili hâzel kavl. Bu kavli söyleyene yucibe en yekule bihi. Onun bunu söylemesini gerektirir.
Evet.
Tamam. Tamam.
Evet.
Teemmel. Ve lemmâ kâne mazinnete en yukâle, ne zaman ki denilmesinin mahalli olunca femâ tekulu fi kelimeti mâ fi kavlihi teâlâ febimâ rahmetin minallahi, değil mi? Efendime söyleyeyim. Febimâ rahmetin minallahi teâlâ kavlinde eşâre ilel cevab bi kavlihi, şu sözüyle ne yaptı? Onun cevabına işaret etti. Fe emmâ kelimetu mâ fi kavlihi teâlâ febimâ rahmetin minallahi, değil mi? Febimâ rahmetin minallahi deki o ma efendim feyümkünü en tekune istifhamiyeten li taaccübü, taaccüp için olan istifham olması mümkündür. Ve takdiru fe bi eyyi rahmetin inteha. Tamam mı?
Evet.
Evet. Evet. Bağının cer etmesini engelliyor orada.
Evet.
Rahmetini. Tamam. Ama orada bağ da şeyi cer ediyor o zaman. Ey.
Tabii ma geldi.
İntiha.
Ma geldi.
Kelamul imam, imamın kelamı bitti. İmam Fahrettin Razi'nin kelamı bitti. Vel vavu fi kavlihi ve zaidetu haliyetun. O ve zaidedeki o vav nedir? Haliyedir. Yani ennel imam feheme enne mane zaidi huvellezi la mane lehu. Zaid nedir? Onun manası olmayandır.
O farklı yazıyor selam.
Ha?
İnnel imame ve hum enne ma'ne zaide.
Ne diyor? Bir daha söyle.
İnnel imame ve hum
İnnel imame yok.
ve heme.
Vehemedir.
Tamam.
Enne mane zaidi evet huvellezi la mana lehu. Tamam. Ve li ecli zalik. O vehumdan sonra başka bir şey var mı?
Mana zait diyor.
Yok.
Mana zait.
Tamam. Ve li ecli zalike hakeme bi adem vuku'ihi fi kelamillahi teala. Zaidin Allah'ın kelamında vakı olmayacağını ne yaptı? Hükmetti. Vel hal enne zaide inden nahviyin manahu. Nahivcilerin de zaidin manası nedir? Ellezî la yu'te bihi illa li mücerredi takviyeti ve tevkid. O zaid demek ne demek? Takviye ve tekit için geliyor demek. Fazlalık anlamında değil. Lel mühmele. Manasız anlamında değil. Ve lidâlike ecazu vuku'ahu fi kelamillah. Onun için Allah'ın kelamında vakı olmasını caiz kıldılar azze ve celle. Bihâzel mana bu manada alâme merre geçti söyledik. Yani enne vuku'a zaid fi kelamillahi Allah'ın kelamında zaidin vakı olması azze ve celle bihâzel mana bu mana itibariyle la yunafi kevnehu huden ve beyanen. Onun hidayet ve beyan olmasını ne yapmaz? Ortadan kaldırmaz.
Kaldırmaz.
لِأَنَّ مُجَرَّدَ takviyeti ve tevkidi yekfihima. Takviye ve tekit için olması beyan ve hidayet olması açısından nedir? Yeterlidir, kafidir. Tamam mı?
Evet.
وَلَمَّا بَيَّنَ مُرَادَ مَنْ جَوَّزَ وُقُوعَهُ فِي الْقُرْآنِ. Kur'an'da efendime söyleyeyim, وَلَمَّا بَيَّنَ beyan etti musannif. Murade men cevveze vuku'ahu fil Kur'an, değil mi? O efendime söyleyeyim Zaid'in Kur'an'da vakı olmasının caiz kılanların muradını beyan edince tearrada ile tevcih imam.
Etti.
İmamın tevcihine yöneldi. Rahimahullah. Fakal İmam Fahrettin Razi'nin yani. Fakale ve tevcihul mezkur fil ayet. Ayetteki mezkur tevcih ey tevcihu bi kevni lafzı ma lil istifham teaccübiyyi dedi ya.
Evet.
Ha. Yani bu manın taaccüp için olan istifhamdır. İstifham olan bir lafızdır demesi fi kavli teala fe bima rahmetin, değil mi? Fe bima rahmetindeki o manı.
Evet hocam.
Evet. Hadaran an vuku'u zaidi fil Kur'an. Kur'an'da zaidin vakı olmasına sakınmak için bunu söyledi. Bu ona yani Kur'an'da işte zahid vakı olmaz diyerekten bu manın zahitliğinden kaçınmak için taaccüp için olan istifham lafzıdır demesi batılın. Batıldır lil emreni iki şeyden dolayı. Ahaduma birincisi ennemel istifhamiyete izâ hufidat. Ma istifhamiye ne olduğu zaman mecrur.
Mecrur olduğu zaman.
Ennemel istifhamiyete ma istifhamiye izâ hufidat ey izâ kânet mecrureten. Bu ma istifhamiye ne olduğu zaman mecrur.
Mecrur olduğu zaman.
Vecebe hazfı elifi. Elifin hazfı nedir?
Vacip olur.
Li husuli kesretil hurufil mufdiyeti ile thikali da'i ilel hazfi. Li husuli kesretil hurufi harflerin çokluğunun hasıl olduğu için el mufdiyeti ile thikali. O çokluk da nereye götürüyor? Ağırlığı.
Ağırlığa.
Da'i ile hazfi. O da ne yapıyor? Hazfı çağrıştırıyor.
Hasba götür.
Davet ediyor. Kemamer. Halbuki burada elif ne olmuyor? Hazıf edilmiyor.
Olmuyor.
Nahvu amme yetesâelun. Ve sani ikincisi. Yani ma istifamiye teaccübiye dir dedi ya. Zahit olmaması için.
Evet. Zait olmuyor.
İkincisi nedir? Enne hafta rahmetin fi febima rahmeti. Febima rahmetindeki o rahmetinin cer olması. Hine kevne mel istifamiyete ma istifamiye olduğunda onun mecrur olması. Yani ma'ya ma istifamiye dersek ve rahmetinin de mecrur olması müşkül oluyor.
Evet. Evet.
Ey yekûnü müşkilen, yani müşkül oluyor. Niye? Liyennehu la yekûnü bil idafeti. Çünkü o zaman olmaz? İdafeyle olmaz o rahmetinin cerresi.
Olmuyor.
İzleyse fi esmâl istifamiyeti ma yudafu. Çünkü ismi istifamlardan mudaf olan yoktur. İlla eyyü. Ancak nedir? Eyyü mudaf olur.
Eyvah.
İndel cemi tamamının yanında. Bütün nahvilerin yanında. Fe innehu mimma yudafu istifhamen bil ittifak. Çünkü ne? İstifamlardan ittifakla mudaf olandır. Ve kem inde zeccac, bir de zeccacın yanında kem mudaf olan istifamlardandır. Ve la yekun, orada ise ne oluyor? Ma var değil mi?
Evet.
Eyyü yok. O zaman o rahmetin nasıl ma'yla mudaf ileyhidir de mecrurdur diyeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Ha ve la yekunu bil ibdal. İbdalle de olmaz. İşte eyyünün efendime ma işte eyyünün yerindedir, belki bir şeyin yerindedir de diyemeyiz. He?
Keyfe nedir?
Ve keme inde.
He? Ve la yekun bil ibdali mimma.
Ve keme inde.
O eyyü ma'dan bedel olarak da ne yapamaz? Orada mudaf yapamaz. He. Niye? Li'ennel mübdele min ismin istifham. İsmi istifhamlardan o mübdel olan la budde en yakterine bi hemzetil istifham. Hemze istifhamla beraber olması lazım. Tamam mı?
Evet.
Yani kendi yerinde bedel yapılan, mübdel olan ancak neyle beraber olması lazım?
Evet. Yüklü olanın
Li'ennel mübdele min ismi istifham.
hemze istifham olması.
İsmi istifhamlardan o mübdel olan, tamam mı?
Evet.
La budde en yakterine bi hemzetil istifham. Hemze istifhamla olması lazım beraber.
Beraber olması lazım.
Nahvu keyfe ente esahihun em sakim. Şimdi burada bu esahihun em sakim keyfe ente'den olmuş, bedel olmuş ama neyle beraberdir o?
Hemze istifhamı.
Hemzeyle beraberdir. Ve la yekunu sıfatı neyden? Burada ne olmaz? Sıfat da olamaz. Tamam mı? لِأَنَّ لَفْظَ مَا لَا يُصَفُ onunla ne olmaz? Vasıf yapılmaz.
Vasıf olmaz.
İzâ kâne şartiyeten ev istifhamiyeten. Şartiye ya da istifhamiye olduğunda la yekunu beyanen beyan da olmaz değil mi?
Şartı olsa atfı ve
لِأَنَّ lafza çünkü bir lafız ki ma la yusafu izâ kânet şartiyeten ev istifhamiyeten la yekunu beyanen. لِأَنَّ lafza ma la yusafu. Ne olmaz? Vasıflanmaz. İzâ kânet şartiyeten ev istifhamiye. Şartiye de istifhamiye olduğu zaman la yekunu beyanı. Ne olmaz? Beyan da ey atfı beyan.
beyan olmaz.
Atfı beyan da olmaz. Orada nasıl ibare?
Aynı sebep.
Aynı değil mi? لِأَنَّ مَا لَا يُصَفُ لَا يُعْتَفُ عَلَيْهِ atfı beyan. Bunun üzerine bayağı durmuştuk. Vasıf olmayan olmaz, atfı beyan da olmaz. Kel mutmaratı damirler gibi. لِأَنَّ atfı beyan fil cevamidi bi menziletin nati fil müştakkati. Camitlerden olan atfı beyan, müştaklardan olan ne gibidir? Sıfat gibidir.
Sıfatlar gibi.
فَمَا لَا يُصَفُ لَا يُعْتَفُ عَلَيْهِ atful beyan. Vasıflanmayan bir şey üzerine atfı beyan da değil mi?
Yapılmaz.
La yu'taf aleyhi atful beyan. Onun üzerine atfı beyan da yapılmaz. Kel mutmaratı damirler gibi. Ve kesirun minel muhakkikine muhakkikinlerden çoğu yüsemmune zaide, zaide isim veriyorlar. Sılaten, sıla diye. Ve ba'duhum yusemmunehu müekkiden. Bazıları da ona müekkid diyorlar.
Evet.
Ve fi hadel kaderi bu kadarlık açıklama burada kalalım. Ve fi hadel kaderi.
Estağfurullah.
Nefa'akallah.